Arkadaşlar herkese merhaba. Melek'leyiz. Yani Melek içeri gitti girdi. Aa, Melek. Gel bakayım tatlım. Ha, buradaymışsın Melek. Meleği çok seviyorum. Melek Yavuz, Duru Yavuz. Melek Yavuz, Duru Yavuz. Dın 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 dın. Şimdi arkadaşlar videomuzu başlatıyoruz. Video başlasın Melek. Melek de çok iyi sürüyoruz. Ama Melek süremiyor. Diğer videoda da söylemiştim. Yani uf, ne desem de hariç çıkıyor. Hariç çıkıyor yani. E, ne desem başka? Bre, bre. Şimdi yirmi dokuz, otuz, otuz bir dakika oldu. otuz iki, otuz otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki diye. Yani Yani Melek'le Melek korkak ya gidiyor. Melekciğim, Melek benim kardeşim. Melek beni çok seviyor. Melek'in ablasıyım ben. yedi yaşındayım. Yani sekiz. sekize gireceğim. Melek de daha beş yaşında. Yani ben altıyım, yediye gireceğim. Sonra sekize gireceğim. dokuza, ona, on bire, on iki, on üç. Arkadaşım da dört yaşında. Ama Melek ondan büyük bir yaş. beş yaşında. Melek'in doğum günü Bugün olacak. Videosunu da çekerim, tamam mı? Meleğin doğum günü bugün. O e, Şubat'ta doğdu. Şubat'ta doğdu. Ben de anne kaçta doğmuştum ben? Anne ben kaçta doğmuştum? Anne ben kaçta doğmuştum?
Ne demek o kaçta ya?
Yani ayın neresi? Ortası mı?
Temmuz'un dokuzu.
Temmuz'un dokuzunda doğmuşum. Annemi duydunuz. on dokuzunda doğdum. Melek de on sekiz. Yani ondan bir yaş büyüğüm. Melek beş, ben altı. Ablasıyım Melek'in. Ama e, o benden bir boy yaşı büyük. O yüzden ablası sayılırım ama. Mira'nın da ablasıyım ben. Yani kuzenimin ablası, kardeşimin ablası. Bir de yeni geliyor. Oo! Neler sürecek bunlarla yani. Neler sürecek? Ama şu anda paten yok. Patenimi çıkartmıştım. Ee, bakın. Cici su. <laughs> Cici su diyorum. Yani. Bye bye. kırk bir.